Geziyoruz, tozuyoruz, okuyoruz. Ne okuyoruz? Türkiye okuyoruz. Vallahi yine gezdik, tozduk, dolandık ve sıra yine geldi Türkiye. Ali abi ne okuyacağız?
Bağlar Gazeli diyelim.
Vallahi.
Evet.
E, etrafta da bağ çok yani ha.
Evet, çok bağ var.
Hadi bir okuyalım o zaman.
Hadi Ali abi.
Yakışır değil mi abi?
Tabii yakışır.
Hadi buyur abi.
Su destine bulanık, garibim bağrım yanık. Geceler on dört saatte bağlar gazeli. El uyur biz uyanık, avşar güzelim. Al beni beni, sar beni beni, ben adam yemem. Senin suçlarını abim yengeye demem. Al beni beni, sar beni beni, ben adam yemem. Gizli suçlarını anam kimseye demem. Ay, bağ girdim üzüme, çıbık değdi gözüme. Çıbık seni keserim de bağlar gazelim. Yar göründü gözüme de dünya güzelim. Al beni beni, sar beni beni, yar değil misin? Veremidip öldüren sen değil misin? Al beni beni, sar beni beni, yar değil misin? Omuzumda habes var, dilenci misin? Ah hey, mercimek kile kile, ölçerim sile sile. Kız seni kurban ederim bağlar gazeli. Soyuna sülalene de avşar güzeli. Al beni beni, sar beni beni, allar gidiyor. Ah dedikçe ciğerimden kanlar Gidiyor. Ah hey, mendil aldım on beşe, yudum serdim güneşe. Senin yarın gül ise de bağlar gazeli. Benimki mor menevşe, avşar güzeli. Al beni beni sar beni beni, ben adam yemem. Senin gibi çirkinlerde yar olsun demem.